Merhabalar efendim, son derece heyecanlı bir gün. Seçimler yapıldı, sandıklar açılmakta. Aslında bu videonun günler öncesinde yapılması gerekiyordu. Ancak zaten herkesin bildiklerini tekrar <laughs> edeceğim için düşüncelerimi bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Seçimin sonuçları belli olmadan. Şimdi bakın, bu seçimler muhafazakarlar, liberallerin, sağ ile solun, partiler arasındaki rekabetin seçimi değil. Demokrasilerde seçimin amacı şudur. Demokrasi yani cumhuriyet aslında yönetimi belirli bir süre için birisine devretmektir. Dolayısıyla bunun da olması gereken yol seçimdir. Seçimler adil ve serbest olmalıdır. Ancak sorun şu ki Türkiye'de seçimler adil değil. Yani dün akşam yirmi küsur tane kanalda Erdoğan'ın konuşmaları vardı. Olacak şey mi? Yani bir iki kanal dışında herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın propagandasını dinlemekle mecbur tutuluyor. Yani bu seçim aslında Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasındaki bir seçim değil bu. Demokrasi ile otokrasi arasında yapılan bir seçim bu. Bu seçim hoşgörü gösterenlerle hoşgörü göstermeyenler, halka tepeden bakanlar arasında bir seçim. Yolsuzluğa göz yumanlarla, yolsuzluğa aracılık edenlerle yolsuzluğa karşı bayrak açanlar arasında yapılan bir seçim bu seçim. Bir tarafta bilgi, liyakat, bilimin yol göstericiliği, diğer tarafta doktrinler, adam kayırmacılık, senden benden olanları öne çıkarma, tabular, naslar var. Bu seçim bunların ikisi arasındaki bir seçim. Bu seçim hamasetle gerçek yurtseverler arasında yapılan bir seçim. Bu seçim özgür yaşamak isteyenlerle baskı altında yaşamayı içine sindirebilenler arasında bir seçim. Bu seçim laiklikle politik İslam ve şeriat yanlıları arasında bir seçim. Bu seçim Orta Doğu değerleriyle demokratik değerler arasında yapılacak olan bir seçim. Bu seçim korkarak yaşamakla korkusuz yaşamak arasında yapılan bir seçim. Sizi azarlayanları mı yoksa saygı duyanları mı seçeceğiniz bir seçim. Bu ülkeyi göçüp gitmek isteyenlerin ülkesi mi yoksa bu ülkede kalıp şu güzel toprakları daha müreffeh, daha huzur içinde kalkınmış olarak yaşatmak isteyenler arasında yapılacak bir seçim. Bu seçim dini inançları, orduyu, savunma ile ilgili hususları pervasızca kendi çıkarına, kendi partisi çıkarına, iktidarda kalma uğruna kullananlarla bu değerlere saygı duyup dini değerleri politikaya alet etmeyenler arasında yapılacak olan bir seçim.
Bu seçim hapisteki gazeteci sayısını artırmayla gazetecilik yaptıkları için hapse girmiş olan gazetecileri özgürlüğe kavuşturacaklar arasında bir seçim. Bu seçim kişi başına düşen geliri kırk beş bin dolar olan Avrupa Birliği ile kişi başına geliri beş bin dolar olan Şangay Beşlisi arasında yapılacak tercihi belirleyen bir seçim. Bu seçim Putin'in kapısında bekleyen, bunu içine sindiren, Trump'ın aptal olma şeklindeki yazısına cevap veremeyen, bunları sindirebilenlerle İnönü'nün Johnson'a dediği gibi yeni bir dünya kurulur, Türkiye o dünyada yerini alır diyebilenlerin arasındaki bir seçim. Bu seçim cehaletin verdiği cesaretle bilmenin, eğitimin, bilginin verdiği kuşkuculuk arasında bir seçim. Bu seçim yandaş basın, yandaş sanatçılar, yandaş çetelerle gerçek basın, gerçek sanatçılar ve çetelerin hapse konduğu, birlikte poz verilmediği bir Türkiye yaratma çabası arasında bir seçim. Bu seçim güler yüz ile çatık kaş arasında bir seçim. Huzur içinde yaşamak, kimsenin giyimine, kuşamına, kaç çocuk yapacağına karışmayanlarla bunlara karışanlar arasında yapılan bir seçim. Bu seçim etnik kökeni, cinsiyeti, mezhebi, dini, inancı, ideolojisi ne olursa olsun demokrasi içinde yaşamayı kabul edenlerle bunları aşağılayan, kadını ikinci sınıf gören, L G B T'yi bir suç gibi gören, Kürtleri politikasının içinde alet olarak kullanabileceği bir araç olarak görenler arasında bir seçim. Bu seçim naslar bize bunu emrediyor diyenlerle ekonomi bilimine inanıp ekonominin gereğini yapanlar arasında bir seçim. Bu seçim hem faize karşı olup hem de dünyanın en yüksek faizine tefecilerden alanlarla faizi gerektiği yere çıkarıp enflasyonla bilimsel çerçevede kavga edecek, mutfaklardaki yangını söndürecekler arasında bir seçim. Bu seçim milli günlerden rahatsız olanlar, o günlerde hasta olanlar, tabelalardaki T C'leri, okullardaki andımızı, bayrağımızın ismini tartışanlarla ülkesinden, bayrağından, andından, Atatürk'ten gurur duyanlar arasında bir seçim. Bu seçim koltuğuna yapışıp kalkmak istemeyen, kalktığı takdirde başına neleri geleceği bilenlerle koltuğu geçici olarak kullanıp halkına hizmet ettikten sonra torunlarıyla oynamayı düşünen insanlar arasındaki bir seçim. Bu seçim maden kazalarını fıtrat, depremi kader görenlerle maden kazalarını dünyadaki gelişmiş ülkeler gibi neredeyse sıfıra indiren, depremlerde binaların yıkılmadığı bir sistemi kuracaklar arasında bir seçim.
Bu seçim enkaz altında on binlerce kişinin ölmesine izin verenlerle askerle işbirliği içinde askeri tekrar olması gereken noktaya getirenler arasında bir seçim. Bu seçim Mehmetçiğin boğazını kesen on altı on yedi yaşındaki çocukları müebbet hapse mahkum edenlerle askerine, Mehmetçiğine, öğrencilerine sahip çıkanlar arasında bir seçim. Bu seçim Türk toprağındaki türbeyi oradan oraya taşıyarak kaçıranlarla o toprağa sahip çıkabilecek, sıkıyorsa gel de dokun bakalım diyebilenler arasında bir seçim. Bu seçim kadın cinayetleri, çocuk istismarları, altı yaşındaki kız çocuklarının evlendirilmesini hoş görenlerle bunlara karşı olanlar arasında bir seçim. Bu seçim Cumhuriyet'in kurucularına iki ay yaş, demir ağlarla örmüş neyi ördün diyenlerle Cumhuriyeti kuranlara saygı duyanlar arasında yapılanlara nankörlük etmeyenler arasında bir seçim. Bu seçim komşularıyla sorun yaşayan, ülkeyi vizesiz hiçbir yere gidilemeyecek hale getirenlerle saygın bir ülke yaratacağını, komşularının işine karışmayacağını, oradan gelen milyonlarca göçmeni geri yollayacağını ve bu paraları halkına harcayacağını iddia edenlerin arasında bir seçim. Bu seçim tekeden süt sağılmaz, Erdoğan'dan başkan olmaz dedikten, Erdoğan'a her türlü hakareti ettikten sonra gidip ona yamananlarla gerektiğinde senelerce hapiste kaldığı halde başını dik tutabilenler arasında yapılacak bir seçim. Bu seçim askerini kumpaslarla mahkemelere taşıyıp terör örgütünün elemanlarını gizli tanık olarak kullananlarla kumpasları kurduktan sonra bu kumpası kuranları elini kolunu sallayarak kaçmasına göz yumanlar ile bu kumpasların hesabını soracaklar arasında bir seçim. Bu seçim hukuku bir silah olarak kullanıp herkesi sindirenlerle, Memduh Bayraktaroğlu gibi sadece bu ülke için iyi bir şeyler yapmaya çalışanları mahkeme mahkeme dolaştıranlarla hukukun üstünlüğüne inanan, kuvvetler ayrılığı ilkesi çerçevesinde hakimlere, yargıçlara emir veremeyenler arasında yapılacak bir seçim. Bu seçim ayağa kalkmadığı için hapse atılan generallerle askerine saygı duyan, kuvvetler ayrılığı ilkesine saygı duyanlar arasında yapılan bir seçim. Bu seçim cami kürsülerinden, avlularından siyasi propaganda yapanlarla samimi dindarlar arasında yapılacak bir seçim. Bu seçim T C G Anadolu'yu bir seçim otobüsü gibi liman liman dolaştıranlarla ulusal güvenliği her şeyin önünde tutup bunları politikaya alet etmeyenler arasında yapılacak olan bir seçim. Bu seçim tarımı yok edip ithalat yoluyla yandaşlarını zengin edenlerle Tarımı canlandıracak, tarıma değer verip Türkiye'yi yeniden kendi kendine yeten yedi ülkeden birisi haline getirenler arasında yapılacak olan bir seçim. Bu seçim mobeselerle, ses kayıtlarıyla, gizli kameralarla, çalışanlarla, bunlara karşı olanlar arasında yapılan bir seçim. Bu seçim bu videoyu çektikten sonra yarın ya o kazanırsa ben ne yaparım diye düşünenlerle ben sadece düşüncemi açıkladım, nasıl olsa bana bir şey olmaz diyebilmek arasında yapılan bir seçim. Bu seçim karanlık ile aydınlık arasında yapılan bir seçim. Bu seçimler belli olduktan sonra bu seçimlerin niçin global çapta, küresel ölçüde önemli olduğunu sizinle paylaşan ayrı bir video daha hazırlayacağım efendim. Aydınlık, güzel günlere kavuşmak dileğiyle, tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın ama umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.